Sıcak güvenli kucak burası. Final okulları.
Ülkemizi sarar kolları.
Final okulları.
Merhaba arkadaşlar, ben Kırıkhan Final Eğitim Kurumları Tarih Öğretmeni Bektaş Serttaş. Bugün sizinle Osmanlı gerileme dönemi ya da yeni ismiyle Diplomasi ve Osmanlı ya da 18. Osmanlı ile alakalı test çözümü yapacağız. Evet, birinci sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Osmanlı Devleti ile Rusya arasında imzalanan Küçük Kaynarca Antlaşması'nda yer alan Kırım bağımsız olacak ancak halkı dini açıdan Osmanlı halifesine bağlı kalacak maddesiyle ilgili olarak değerlendirmelerinden hangileri yapılabilir? Eğer halk dini bakımdan Osmanlı'ya bağlı kalacak, Osmanlı halifesine bağlı kalacak ise arkadaşlar, demek ki Osmanlı Devleti o bölgede kültürel bağları devam ettirmek istiyordur. Bu nedenle birinci öncülümüz şıklarda olacak. Birinci öncülün olmadığı B ve D şıkkını eledik. İkinci öncül Osmanlı Devleti'nin Rusya'nın iç işlerine karışma hakkı elde ettiği. Hayır arkadaşlar, burada Osmanlı Devleti'nin Rusya ile alakalı hiçbir iç işlerine karışma ile alakalı hiçbir bilgi yok. İkinci öncülümüzü eledik. O zaman ikinci öncülümüzün olduğu E şıkkını da elemiş olduk. Üçüncü öncülümüz Kırım halkının Müslümanlardan oluştuğu. Tabii ki doğrudur. Eğer halifeye bağlı kalacaksa arkadaşlar, tabii ki bölgede Müslüman var demektir. <coughs> Cevabımız bu nedenle 1 ve 3 olacak. İkinci sorumuz 18. yüzyıl Osmanlı Devleti'nin en çok savaştığı devletlerden biri de Rusya'dır. Bu durumun nedenleri arasında hangi gibi amaçlardan hangileri etkili olmuştur? Tabii ki 18. yüzyılda Osmanlı ile Rusya arasındaki mücadele sebeplerinden bir tanesi Rusya'nın Osmanlı Devleti'nin Balkanlardaki varlığına son vermek istemesi. Yani biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Panslavizm politikası diyoruz. Balkanlardaki Slav ırklarını birleştirme ve Balkanlardan Osmanlı'yı atma politikası. 2. Karadeniz'e inmek ve Boğazlardan serbestçe geçmek arkadaşlar. Tabii ki Boğazlardan serbestçe geçmek istemesi sıcak denizlere inmeyle alakalı, yani sömürgelerle alakalı. Tabii ki Rusya'nın Karadeniz'e inmesi için önündeki ilk olanak arkadaşlar Kırım'ı ele geçirmesiyle ilgilidir. Bu nedenle 3 öncülümüzde var. Cevabımız Edirne.
3. Osmanlı Devleti'nde Pasarofça Antlaşması'ndan sonra Patrona Hal İsyanı'na kadar geçen döneme Lale Devri denilmiştir. Bu dönemde İbrahim Müteferrika tarafından ilk Türk matbaası kurulmuştur. İbrahim Müteferrika'nın kurduğu matbaa arkadaşlar teknikle alakalı. Kütüphanelerin açılması kültürelle alakalı. İlk defa çiçek aşısının bulunması tıpla alakalı. Resim, edebiyat alanındaki gelişmeler sanatla alakalıdır. Burada dışarıda kalan şıkkımız arkadaşlar askeri seçenektir. Bu nedenle cevabımız Edirne. 4. 3. Selim yerli malının özendirilmesi amacıyla bazı düzenlemeler yapmıştır. Bu uygulamalar aşağıdakilerden hangisinin olumsuz etkilerini önlemeye yöneliktir? Osmanlı Devleti Kanuni döneminde verdiği kapitülasyonların zararını duraklama ve gerileme döneminde çekmeye başlayacaktır. Kapitülasyonların olumsuz etkisini ortadan kaldırmak amacıyla yerli tüccarı geliştirme politikası güdülmüştür. Tabii ki burada cevabımız kapitülasyonların olumsuz etkisini ortadan kaldırma olacaktır. Yani cevabımız Ceyhan. Osmanlı Devleti'nin Rusya ile imzaladığı Belgrad Antlaşması'nın hangileri doğrudan Karadeniz'in Türk Gölü olma özelliğini koruduğunu gösterir? Birinci öncülümüze bakalım. Azak Kalesi yıkılmak şartıyla Rusya'ya bırakılacak. Tabii ki Karadeniz kıyısında bir yer olduğu için ve Rusya'ya bırakılması yönüyle Karadeniz'in doğrudan Türk Gölü olmadığına bir kanıttır. 2. Rusya Karadeniz'de donanma bulundurmayacak. Eğer Rusya Karadeniz'de donanma bulundurmayacaksa demek ki Karadeniz'e hakim devlet kim? Osmanlı. Şimdi birinci öncülümüzün olduğu şıkları eledik arkadaşlar. İkinci öncülümüzde kesinlikle var. O zaman cevabımız Bursa olacak. 6. Osmanlı Devleti'nin 18. yüzyılda Avusturya, Venedik ve Rusya ile yaptığı savaşların amaçlarından hangilerine yönelik olduğu söylenebilir? Şimdi Avrupa'daki gelişmelerden faydalanmak birinci öncülümüz. Biz Avrupa'daki gelişmelerden faydalanmak istiyorsak savaş yapmamıza gerek yok. Onları takip edebiliriz. O zaman birinci öncülün olduğu şıklarımızı eledik. 2. Karlofça Antlaşması ile kaybettiği yerleri geri almak. Evet arkadaşlar, Osmanlı Devleti'nin 18. yüzyıldaki en önemli politikalarından birisi, başlangıç politikası diyelim. 1699 Karlofça ve 1700 İstanbul Antlaşması'yla kaybettiği yerleri geri almaktır.
İkinci öncülümüz kesinlikle olacağına göre arkadaşlar C şıkkını da eledik. Fransız İhtilali'nin yaydığı ulusçuluk akımının etkilerini azaltmak, Osmanlı Devleti bu yüzyılda henüz milliyetçilik akımlarıyla alakalı mücadele yapmamıştır. Üçüncü öncülümüzde olmayacak arkadaşlar. Cevabımız Bursa. Rusya ile imzalanan Küçük Kaynarca Antlaşması'nın Ortodoksların koruyuculuğu Rusya'ya verilecek, Rusya Karadeniz'de donanma bulundurabilecek, Rusya Balkanlarda konsolosluk açabilecek. Hangileri ile Rusya'nın Osmanlı Devleti'nin iç işlerine müdahale fırsatı yakaladığı söylenebilir? Eğer bir devlet Osmanlı Devleti'nde o yüzyılda konsolosluk ya da elçilik açmışsa Osmanlı'nın iç işlerine müdahale olarak kabul edilirdi. Bu nedenle üçüncü öncülümüz kesinlikle olacak. O zaman üçüncü öncülümüzün olmadığı şıkları eledik. Rusya'nın Karadeniz'de donanma bulundurabilmesi Osmanlı'nın iç işlerine karışacağı manasına gelmez. O zaman ikinci öncülümüzün olduğu E şıkkını da eledik arkadaşlar. Birinci öncüle bakalım. Ortodoksların koruyuculuğunu Rusya'ya verdiyse eğer Osmanlı, Rusya Ortodokslarla alakalı ayaklandırma çıkartmaya müsait bir ortam elde etmiştir. Bu nedenle cevabımız 1 ve 3 arkadaşlar. Yani Denizli. 17 ve 18. yüzyılda Osmanlı ekonomisinin bozulmasında arkadaşlar ticaret yollarının yön değiştirmesi var. Neden? Önceden ticaret yolları Akdeniz'den geçiyordu. Osmanlı önemli bir gümrük gelir elde ediyordu. Ticaret coğrafi keşiflerle okyanuslara kayınca Osmanlı'nın ekonomisi bozuldu. Bursa'yı eledik. Kapitülasyonların yaygınlaşması tabii ki en önemli etkenlerden birisi arkadaşlar. <clears throat> 3. Savaşların uzaması ve kaybedilmesi. Tabii ki bu sadece Osmanlı ile alakalı değil, genel bir sonuçtur arkadaşlar. Eğer savaşlar uzuyorsa bilin ki masraf artar. Bu da ekonomiyi bozar. Cevabımız 1, 2 ve 3. 9. Osmanlı Devleti'nin gerileme dönemindeki genel siyaseti kaybettiği toprakları geri almak olmuştur. Bu dönemde bu amaçla çeşitli antlaşmalar yapmıştır. Aşağıdaki antlaşmalardan hangisi bu amaçla yapılmış antlaşmalardan biri olarak gösterilebilir? Evet arkadaşlar, Osmanlı Devleti Rusya ile Prut Savaşı ve Prut Antlaşması'nı yapmıştır ve İstanbul Antlaşması'yla 1700 İstanbul Antlaşması'yla kaybettiği toprakları geri almıştır ve kaybettiği toprakları geri alma umudu doğmuştur. Bu nedenle cevabımız Bursa.
10. Osmanlı Devleti 18. yüzyılda tekrar eski sınırlarına ulaşmak için Rusya, Avusturya ve Venedik gibi devletlerle savaşmıştır. <coughs> Osmanlı Devleti'nin gerileme döneminde bu devletlerle savaşmasında hangilerinin etkili olduğu söylenebilir? Azınlık isyanlarının çıkmasını engellemek olmaz. Çünkü bu yüzyılda azınlık isyanları henüz yok arkadaşlar. Bir olan şıklarımı eledim. Tabii ki bir önceki soruda çözmüştük. Kaybettiği toprakları geri alma düşüncesi var arkadaşlar. Ticari hayatı tekrar canlandırmak için başka devletlerle savaş yapmamıştır bu dönemde Osmanlı. Bu nedenle cevabımız Bursa olacak. Evet arkadaşlar, 11. sorudayız. Küçük Kaynarca Antlaşması'nda yer alan Kırım bağımsız olacak ancak halkı dini bakımdan Osmanlı halifesine bağlı kalacak. Ruslar İstanbul'da elçi bulundurabilecek. Ruslar da Fransa ve İngiltere'ye verilen kapitülasyondan yararlanabilecek. Kararlarına bakılarak aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Osmanlı Devleti'nin Karadeniz'deki hakimiyeti tehdit altına girmiştir. Sebebi şu arkadaşlar. Kırım'ın bağımsız olması bununla alakalıdır. Kırım'ı Osmanlı kaybederse Karadeniz'deki hakimiyetini kaybetmiş olacaktır. Yani A şıkkımız arkadaşlar olacak. Rusya ekonomi çıkarlar elde etmiştir. Bunu nereden sağlıyoruz arkadaşlar? Fransa'ya ve İngiltere'ye verilen kapitülasyonlardan yararlanacak maddesinden. Osmanlı Devleti Kırım halkı ile dini ve kültürel bağları devam ettirmek istemiştir. Bir önceki sorularımızda vardı arkadaşlar bununla alakalı. Eğer halifeye bağlılık varsa dini ve kültürel bağlar devam ettirilmek isteniyordur. Ruslar Ortodokslarla ve Slavlarla iletişim kurma imkanı elde etmiştir. <clears throat> Tabii ki Ruslar İstanbul'da elçi bulundurabilecekse arkadaşlar kesinlikle bu Rusların Ortodokslarla ve Slavlarla rahatlıkla iletişim kurmasıyla alakalıdır. Bu nedenle cevabımız Edirne. Küçük Kaynarca ve Yaş Antlaşması. Bu antlaşmaların ortak özelliği aşağıdakilerden hangisidir? Bu iki antlaşmada da arkadaşlar Kırım'la alakalı hükümler içerir. Küçük Kaynarca Antlaşması'nda Kırım bağımsız olacak maddesi vardır. Yaş Antlaşması'nda ise arkadaşlar Kırım Rusya'ya aittir maddesi yer almaktadır. Bu nedenle cevabımız Adana. Gerileme döneminde Osmanlı Devleti'nde gelişmelerden hangileri Osmanlı ekonomisinin zayıflamasında doğrudan etkili olmuştur?
Elçiliklerin açılması ekonomiyle alakalı değil, genelde iç işlerine karışmakla alakalı. Yeniçeri Ocağı'nın kurulması zaten gerileme döneminde değil arkadaşlar ve askeriye ile alakalı. O zaman 1 ve 2'nin olduğu şıklarımızı eledik. Kapitülasyonların sürekli hale getirilmesi arkadaşlar. Tabii ki kapitülasyonlar bir devlete verilen ekonomik ayrıcalıklardır. Bu nedenle Osmanlı büyük bir zarar görmüştür. 14. 1887-1792 Osmanlı-Rus ve Osmanlı-Avusturya savaşları devam ederken Avusturya ülkesinde ulusçu sorunlar yaşamasından dolayı savaştan çekilme kararı almıştır. Tabii ki arkadaşlar dünyaya milliyetçilik ya da ulusçuluk akımının yayılmasına neden olan olay 1789 yılında Fransa'da meydana gelen Fransız İhtilali'dir. Bu nedenle cevabımız Bursa'dır arkadaşlar. Osmanlı Devleti gerileme döneminde Rusya ile imzaladığı antlaşmalardan hangileriyle ilk kez çoğunluğu Müslüman halktan oluşan bir bölgesini kaybetmiştir? Çoğunluğu Müslüman halktan oluşan bölge Kırım arkadaşlar. O da Küçük Kaynarca Antlaşması'nda 1774 yılında imzalanan antlaşmada Kırım bağımsız olacak maddesiyle yer almıştır. Bu nedenle cevabımız yalnız 3 Ceyhan. 16. sorumuz Lale Devri ile alakalı. Lale Devri'ni sona erdiren Patrona Halil İsyanı hangi gerekçeyle başlatılmıştır? Evet arkadaşlar, Lale Devri'ni sona erdiren isyanda halk vergi yükü altında ezilirken devlet adamlarının zevk-i sefa içerisinde yaşaması nedeniyle ortaya çıkmış bir ayaklanmadır. O zaman şıklarımızda bunu arayacağız. Halkın yönetime katılmasının istenmesi bu yüzyılda henüz böyle bir durum yok. Eğitimin bozulması Lale Devri'nin sonundaki isyanla alakalı değil. Ulufe ve cülüsler genelde Yeniçerileri ilgilendiren bir durum. D şıkkımıza baktığımızda az önce yaptığımız açıklama burada var arkadaşlar. Yönetimde lüks yaşam sürülmesine karşılık halkın ağır vergiler altında bulunmasına tepki göstermesi diyebiliriz. Cevabımız Denizli. Küçük Kaynarca Antlaşması'nın maddelerinden hareketle hangilerine ulaşılabilir? <clears throat> Kırım bağımsız olacak, halkı dini yönden halifeye bağlı kalacak. O zaman Osmanlı Kırım'la kültürel bağlarını devam ettirmek istiyordur.
Yani birinci öncülümüz şıklarımızda kesinlikle olacak. B şıkkımız gitti. Rusya Osmanlı himayesinde Ortodoksların haklarını koruyacak. Bu şu demek oluyor. Demek ki Rusya Osmanlı'nın iç işlerine karışabilecek arkadaşlar. 1 ve 2 şıklarımızda kesinlikle olacak. <coughs> 3. Rusya İstanbul'da elçilik istediği yerlerde de konsolosluk açabilecek arkadaşlar. Bu da yine ikinci öncülümüzü ilgilendiren bir durumdur arkadaşlar. Bunu üçüncü öncülümüzle alakalı bir durum yok. Bu nedenle cevabımız Ceyhan olacaktır. 18. Osmanlı Devleti'nin gerileme döneminde bu bilgilere dayanarak aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Devletin giderleri gelirlerinden fazlaydı. Demek ki Osmanlı ekonomisi bozulmuş arkadaşlar. Tımar sistemi bozulmuş ve buna bağlı olarak <coughs> ordu gücünü koruyamamıştır. O zaman Osmanlı Devleti eski gücünden uzaklaşmış olabilir. Milliyetçiliğin hızlı bir şekilde yayılmasıyla devlet gün geçtikçe zayıflamıştır. Eğer milliyetçilik yayılmışsa ulusal bilinç de yayılmıştır. Bu da imparatorlukların, yani çok uluslu devletlerin zararına bir durumdur arkadaşlar. Tabii ki Osmanlı Devleti zayıflamışsa, gücünü kaybetmişse sınırlarını koruyamayacak durumdadır. Bu nedenle cevabımız Bursa. Zayıflayan bir devlette merkezi otorite güç kazanmaz, aksine güç kaybeder. <coughs> 19. 1711 Prut Savaşı'nda Osmanlı ordusu sayıca Rus ordusundan daha üstün ve güçlü olmasına karşılık Baltacı Mehmet Paşa Rus ordusunu yok etmeyip Rusların barış teklifini kabul etmiştir. Bu gelişmenin yaşanmasında durumlarından hangilerinin etkili olduğu söylenebilir? Tabii ki bu savaşta arkadaşlar Baltacı Mehmet Paşa'nın Yeniçerilere güvenmemesinin büyük bir etkisi vardır. Yani birinci öncülümüz var. O zaman birinci öncülün olmadığı şıkları eledik. Haçlı İttifakı arkadaşlar 1683 2. Viyana bozgunundan sonra oluşturmuş bir ittifaktır. İkinci öncülümüz yok. İkinci öncülümüzün olduğu şıkları elediğimizde cevabımız yalnız bir kalıyor. Küçük Kaynarca Antlaşması'nda İngiltere ve Fransa'ya verilen kapitülasyonlardan Rusya'da yararlanacaktır maddesinin Osmanlı Devleti'nin hangi alandaki haklarına zarar vermiştir? Tabii ki arkadaşlar <coughs> hem ekonomik hem de egemenlik haklarını zedeleyecektir. Bu nedenle cevabımız Denizli.
1791 yılında imzalanan Ziştova Antlaşması'nda Avusturya'nın Osmanlı Devleti'nin ülkesinde yaşayan Hristiyan azınlığa iyi davranması yönünde bir madde ekletmesi hangilerine dayanak oluşturur niteliktedir? Osmanlı ülkesinde yaşayan bir halkla alakalı başka bir devlet yaptırımda bulunuyorsa Osmanlı'nın egemenlik hakları zedelenmiş demektir. Birinci öncülümüz var arkadaşlar. Osmanlı Devleti imparatorluk karakterini yitirmemiştir. Hala çok ulusludur. <coughs> İkinci öncülümüzün olduğu şıkları yok ettik. Avusturya galip devlet konumundadır. Bunu nereden anlıyoruz? Galip devlet konumunda olduğunu şuradan anlıyoruz arkadaşlar. Osmanlı Devleti'ne karşı yaptırımı kabul ettirmişse demek ki savaşı kazanmıştır. Bu nedenle cevabımız Denizli. Üçüncü sorudayız. Fransa'nın 18. yüzyıl boyunca yapılan antlaşmalarda Osmanlı taraftarı bir siyaset izlemesinde hangilerinin etkili olduğu savunulabilir? Tabii ki arkadaşlar, Fransızlar Kanuni döneminde Osmanlı'dan büyük bir ticari imtiyaz yani kapitülasyonlar elde etmişlerdi. Bunu devam ettirmek için Osmanlı'yı iyi geçirme arzusu vardır. Yani birinci öncülümüz kesinlikle olacak. Bunun yanında elde ettiği imtiyazlara yeni imtiyazlar elde etmek Fransa'nın temel politikasıydı. Bu nedenle de Osmanlı ile iyi geçinmiş olabilir arkadaşlar. Fakat halifelik makamını koruma gibi bir düşüncesi söz konusu değildir. Bu nedenle cevabımız 1 ve 2. 23. soru. Küçük Kaynarca Antlaşması'nın maddelerinden hangileri Fransız İhtilali sonrasında Balkanlarda görülen azınlık ayaklanmalarının başlamasında etkili olmuştur? Balkanlardaki azınlık ayaklanmasını tetikleyen devletimiz Rusya arkadaşlar. Hedefi panslavizm politikasıdır. Balkanları, Slav ırklarını birleştirmek, Osmanlı'yı Balkanlardan atmaktır. Bu bilgi doğrultusunda öncüllerimize bakalım. Kırım'a bağımsızlık verilmesi Balkanları ilgilendiren bir durum değil arkadaşlar. Bu nedenle bir olan öncüllerimizi eledik. Adana ve Denizli gitti. Ruslar Balkanlarda uygun gördükleri yerlerde konsolosluk açabilecek. Bu sayede arkadaşlar bu konsolosluklar Balkanlarda yaşayan Slav halklarını istedikleri gibi yönlendirebileceklerdir. Üçüncü öncülümüze baktığımızda ikinci öncülü destekleyer niteliktedir. Ruslar Osmanlı sınırları içerisinde yaşayan Ortodoksları koruma hakkına sahip olacak. Koruma hakkına sahip olacaksa onları istediği gibi yönlendirebilme hakkına da sahip olacaktır. Bu nedenle cevabımız 2 ve 3'tür arkadaşlar. Burada da cevap anahtarımız var.
Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Faydalı olması dileğiyle. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere. <clears throat>